Ha öyle mi? Aslında Havvanur Murat'a sürpriz yapacaktı bugün bunu. Murat yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün hayatının şokunu yaşayan Havvanur'dan bir şok daha Esef Bey'den geldi. Evet, Esef Bey Havvanur resti çekmişti. Ya Kemal Bey'in yanına gideceksin ya da benim yanıma geleceksin. Ama Havvanur babasının sözünü dinlemedi ve stüdyoda Esef Kemal'in sünneti için karar aldı ve sonradan Murat da bu onayı verdi ve Murat'ın tek istediği şey vardı. O da Havvanur'la İstanbul'da beraber yaşamaktı. Ama Havvanur İstanbul'da yaşamayı kabul etmemişti. Çünkü Murat'a güvenemiyorum, benim güveneceğim birileri olması gerekiyor demişti. Bugün ise Kemal Bey yayına bağlandı ve gelini Havvanur'a çok sert yüklendi. Evet, Kemal Bey de Havvanur'un programda sünnet ettirmesini istemiyordu. Sen niye böyle bir karar aldın? Keşke bizi de danışsaydın dedi. Havvanur ise Murat'ın ailesi gelse bizimkiler gelmeyecek. Bizim ailemiz gelse Murat'ın ailesi gelmeyecek. Çünkü iki aile de anlaşamıyor dedi. Bunun sebebi ise aslında Havvanur'du. Her iki aileye karşı yaptığı hareketler yüzünden aileler birbirinin düşman kesilmişti. Aslında bunun suçlusu tek Havvanur'du. Ama Havvanur bütün suçu Murat'ta buluyordu. Havvanur'un davranışları ise çok, yani kendisine yakışan bir hanımefendiye göre çok soğuk ve söz neydi bilmiyorum. Neyse, her kelam Murat bugün stüdyoda yoktu. Sebebi ise Murat ve Havvanur otelde kavga ettiler ve Murat kavganın daha da büyümesini istemeyerek oteli terk etti ve sonunda Havvanur Esef Kemal'in sünnetini programda yapmaya karar vermişti ve bunu da yapacağını göstermişti. Bugün stüdyoya öyle bir sürpriz geldi ki herkes şoke oldu. O kutu Seda Sayan'dan Havvanur'a bir hediyeydi. O hediyenin içinde Esef Kemal'in sünnet kıyafetleri vardı ve Havvanur gözleri dolu dolu oldu ve çok duygulandı. Murat ise ulaşılmadı. Telefonla bağlanılmaya çalışıldı ama Murat telefonlara cevap vermedi. Kemal Bey ise gelini Havvanur'a çok sitem etti ve ondan beklediği sözcükleri dile getirdi. Evet, bugüne kadar Havvanur Beton Kemal'e abi, annesine ise o kişi ya da malum kişi olarak hitap etmişti. Bu sözler Kemal Bey ve ailesini gerçekten kalbini kırmıştı. Onlar da Havvanur'la birlikte, hatta Murat'ın annesi Nuriye Hanım başlarda söylüyordu. Hangi bir kaynana gelinle beraber gezip yiyip içmeyi, beraber oturup kahve içmeyi istemez. Ama bunların hiçbirini yapamadık. İçimde kaldı. Bu da Havvanur'un yüzünden oldu. O bana bir adım atsaydı ben ona on adım atardım dedi ve ekledi.